Eyvallah. İyi aynı, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, nereye ya? Alperen Ocaklar.
Musa Çevrim var. Tanıyor musun?
He.
Musa Bey'leyiz.
Öyle.
Mesela sen konuşurken arkada oynasın diye.
Ha. Ne zaman girersin peki?
Bugün girip
Aa, ne kadar geç.
kaç olsun?
Şimdi seni ofise bırakayım, şimdi gir oğlum.
Yok, biz geçeriz şimdi de işte radarı bilmiyorum.
Yok geç. Biz
Alperen Ocakları İl Başkanımıza, İl Teşkilat Başkanımıza ve tüm teşkilatımıza beni bu göreve layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Rabbim utandırmasın, hizmetkar etsin inşallah. Ee, buradaki vazifemiz Alperen Ocakları olarak gençliğe rol model olmak, gençlik için çalışmak olacak inşallah. Alperen Ocakları Eğitim, Kültür ve Dayanışma Vakfı olarak her zaman sahada olmaya çalışacağız. Ee, yeni görevimizle alakalı inşallah yakın zamanda sahalara inip gençliğimizin yanında olacağımızı göstereceğiz. Dediğim gibi gençliğe rol model olmak inşallah bizim maksadımız burada.
Gençliğe rol model olacağını söylediniz. Gençlerle ilgili ne tür çalışmalar yapacaksınız?
Şimdi öncelikle şöyle, bugün gençliğimizi önce kötü alışkanlıklardan uzak tutmamız gerekiyor. İşte madde bağımlılığı ve benzeri kötü alışkanlıklardan. Bununla alakalı sosyal aktiviteler yapmaya çalışacağız. Örnek veriyorum, futbol turnuvaları, tarihi alanların gezisi, saz kursları, sosyal alanlara biraz daha gençliğimizi çekip kötü alışkanlıklardan uzak tutmaya çalışacağız. Eğitimleriyle alakalı gençlerimizin yanında olmaya çalışacağız. Özellikle üniversiteye hazırlanan gençlerimize, e, liseye hazırlanan gençlerimize burada e, öncülük yapmaya çalışacağız inşallah. Bu şekilde çalışmalarımız olacak.
Sizler bunun yanında Büyük Birlik Partisi Hacılar İlçe Başkanısınız.
Evet.
Ne tür çalışmalar yapacaksınız Kayseri için?
Şimdi Büyük Birlik Partisi Hacılar İlçe Başkanlığımızın yanı sıra bir diğer ünvanımız da Türkiye'nin en genç ilçe başkanı oluşumuz. Şimdi burada aslında bakıldığında ana gaye bizim için gençlik. Ee, bugünlerden sonra her iki görevi inşallah Rabbim e, utandırmasın layıkıyla yapmaya çalışacağım. Hem Hacılar'da, sahada vatandaşımın yanında olacağım. Hem de Kayseri'de gençliğimin yanında olmaya çalışacağım. Ee, dediğimiz gibi bizim partimiz, teşkilatımız, hareketimiz maziden atiye tertemiz bir harekettir. Bu onuru inşallah taşımaya çalışacağız. Bu şekilde değinmiş olayım.
Peki ilerleyen süreçte neler bekliyorsunuz?
İlerleyen sürece bakıldığında şimdi öncelikle burada e, ülkemizin bu gidişatında şunu yapmamız gerekiyor. Tabii ki kara gün kararıp kalacak değildir. Hepsi geçecek inşallah. Burada devletimize sadakatle devletin yanında olmamız gerekiyor. Bugünleri atlatacağımıza inanıyorum. E, bu süreçte tabii ekonomik sıkıntılar vatandaşımızı zora sokuyor. Ancak e, bakıldığında pandemi dolayısıyla dünyadaki birçok ülke ekonomik sıkıntıları şu anda yaşıyor. Ama biz burada olabildiğince sessiz, sakin, e, bugünler de geçecek inşallah olmaya çalışacağız. Özellikle ülkemizde e, sizlerin de bildiği gibi sokak hareketleri başlatılmaya çalışılıyor. Sessiz, sakin derken ben aslında bunu kastediyordum. E, hiçbir çözüm sokakta aranmaz.
Ee, İnşallah biz burada e, vatandaşımızı sakinleştirici şekilde sahalarda olmaya çalışacağız. Bu şekilde değiniyorum.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu söylemek istiyorum. E, Alperen Ocakları olarak çalışmalarımızdan bahsedeceğim. İl Başkanımız Mehmet Yılmaz e, Bey'in öncülüğünde bildiğiniz gibi geçen pazar e, Alperen Ocakları Gençlik Kurultayımız gerçekleşti Ankara'da. Bütün genel merkez yöneticilerimize, genel başkanımıza buradan şahsım adına teşekkür ediyorum. Kurultayda bir kez daha gördük ki Muhsin Yazıcıoğlu'nun yaktığı ateş sönmemiş ve sönmeyecek. Burada e, kurultay sonrasında da Kayseri'de diğer çalışmalarımızdan bahsettim. Teşkilatlanma çalışmalarımız son hız devam ediyor. Kocasinan Alperen Ocakları, Hacılar Alperen Ocakları, Talas Alperen Ocakları kuruldu. İncesu Teşkilatımız kuruldu. İnşallah devam edecek. Şimdi Kocasinan Alperen Ocaklarımızda saz kurslarımız başladı sosyal alan olarak. O Kocasinan Alperen Ocaklarımız Argıncık Mahallesi'nde bulunuyor. Bir diğer çalışmamız ise Muhsin Yazıcıoğlu Kütüphanesi olacak. Burada gençlik okuyacak, fikirlerini geliştirecek, kendini geliştirecek. Muhsin Yazıcıoğlu Kütüphanesi de inşallah en yakın zamanlarda hizmete geçecek. Buradan e, destek vermek isteyen vatandaşlarımıza da tabii ki seslenelim. Kitap noktasında biz destek bekliyoruz. Bizler de elimizden geldiği kadar dediğimiz gibi gençliğimizi kötü alışkanlıklardan tutup kültürel, spor faaliyetleriyle e, biraz daha sosyal hayata çekmek için çabalayacağız.